Arkadaşlar merhaba, selamünaleyküm. Sizlerle bugün motosiklete branda yaptıracağız. Ee, kış aylarında motosikletleriniz eğer dışarıda kalıyorsa, kapalı bir otoparkınız yoksa e, bu videoyu kesinlikle izlemenizi öneririm. Bildiğiniz üzere garajda çok standart bir motosikletimiz yok. E, standart olarak üç yüz doksanı seçtik. E, bunun işte aynaları var, arkada plakası var. E, bu motosiklete göre yaptıracağız. Aynı zamanda da e, bizim romorkumuz var. Romorka da bir branda yaptıracağız. Bunun için şu anda Orhan abinin yanına gideceğiz. Orada gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Orhan abinin dükkanının ismi de Yelken Tente Branda. Ee, inşallah bize hem motosiklete hem de bizim romorkumuza çok güzel, bugün anlam ve önemini belirten turuncu bir branda yapar diye düşünüyorum. Kardeşim bu retro olmuş, anladın mı? <laughs> Retro ne demek? Eskitilmiş. Bu ne olmuş? Eskitilmiş olmuş. Bir arabanın folyosuna şeye bak, bir de buna bak.
Öncesi sonrası.
Rengi tutmadığı için biz de böyle bir çalışma yapıyoruz.
He.
Yapacağız inşallah. Şimdi romorku açıyoruz. Ya Fatih, gittik arabayı büyüttük, dedik ki romork kurtulalım.
Hala kurtulamadık.
Ama yine, yine kurtulamadık, anladın mı? Bazı şeyler nasip meselesi kardeşim.
Vazgeçemiyoruz.
Olmayınca olmuyor işte abi.
Aynı benden vazgeçemediğin gibi.
Sen sen bir tanesin ya. Cimbalı mimbalı bir şeyler yapmışsın. Peki bu videodaki renkler nasıl olacak? Ben onu...
Şey, daha önce dediğin gibi retro.
Nerede ya?
Niye?
Of! Yanmadı mı?
Çek.
Orhan abinin yanına gidiyoruz şimdi. Yelken tente ve brandaya gidiyoruz. Hem branda yaptırmaya gideceğiz ya. Aynı yoğunlukta burada da bizim için çalışan birisi de var bak. Şunu çekelim.
Eleman.
<laughs>
Kardeşim.
Eleman.
Şimdi de bize vites körüğünü yapıyor.
Direksiyon yetmedi.
Vites körüğü de yılan olacak dedi. Edition olacak dedi. Olacak mı usta?
Edition Plus. Belki Gold.
Şey, peki Ducato Abarth diyebilir miyiz arabaya? Yani olabilir mi? Baksana kardeşim her yeri
Ab- abartmasam mı diyorum.
yapıyoruz.
Müthiş.
Instagram'ı şuraya bıraktık arkadaşlar. Direksiyon ve vites körüğü yaptırmak isteyenler. Aynı zamanda Kahraman Usta'nın çok farklı bir projesi daha var. Şöyle şuraya geliyor tam. <laughs> Instagram'a ondan ilerleyen videolarda bahsedeceğiz. Yok ya, sıkıntı yok kardeşim.
Neyse kapatıyoruz mu?
Kapat, brandajda görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Orhan abi kendisi genel müdür. Saygılar, bize çok yardımcı oluyor. Motor indireceğim. Ee, Momok'u da buraya çekeceğiz. Arabayı yola çekeceğiz. Muhtemelen arabayı görüp buraya gelecek olanlar olacak. Ee, içeride makineleri size daha detaylı anlatacağım. Motoru indirelim.
Şimdi ilk önce motorun kılıfını yapacağız. Kalıbını alacağız. Birebir motora özel.
Evet.
Ondan sonra işleyip sonra remorkumuza başlayacağız.
Buradan Veysel abiye çok çok selamlar göndermeyelim mi?
Gönderiyorum.
Fenerbahçe Burj Kafe'nin sahibine. Orhan abi aynı zamanda Fenerbahçe'deki kafelerin işlerini de yapıyor. Romork sığmadığı için şimdi iki tane vidayla bu tenteyi komple alacağız. Şimdi elimizde iki tane ürün var. İki tane ürünü Orhan abi tekrardan bize bir tanıtacak. Orhan şimdi bu nasıl, o nasıl?
Genelde genelde bunu yaz günü sadece korumak amaçlı rüzgar, e, toz, pislik açısından yapıldıktan sonra katlandığım çok ufak bir yer kaplar.
Evet.
Rahat rahat kullanabilirsiniz.
Evet abi.
Bu yazda kışta kullanabileceğiniz altı liflonlu, motoru çizmeyen, uzun ömürlü beş yıl boyunca kullanabileceğiniz sağlam bir malzemedir.
Oo. Bu bizi yağmurdan da koruyor. Yani yağmurdan, kardan da korur.
Her şeyden. Hı hı.
Aslında bu evet, yani mantık. Kış ayında olduğumuz için bu mantıklı.
Motoru sevenler bunlar, motorumu az sevenler bunlar.
Evet. <laughs> Evet aynen. Ama yani burada tabii portatiflik açısından bu motorun bagajına taşındığı için aslında bu daha güzel bir malzeme. Ee, bana göre. Şu anda da kış ayında olduğumuz için bu daha da güzel bir malzeme. Şimdi bir de bu arada Orhan abi de şu detaydan bahsetti arkadaşlar. Ee, evet büyük bir problem tabii ki. Bazen e, motosiklet satın alanlar veya motosiklet ilanına bakanlar koltuklarda böyle kedi yırtığı olduğunu görürler mesela. Ee, bu brandalar kedi yırtığı için de aslında iyi. Şu belki biraz ince kalabilir. Kedi bunu da yırtabilir ama e, şunu yırtamayacağının garantisini verebilirim. Bu bayağı böyle kalın bir şeye benziyor. Bizim tercihimiz, sence hangisinden yapalım abi? Bizim motor zaten aynen bundan yapalım, tamam.
Bizim motorumuzu bundan yapalım.
Ee, bir tarafın kalıbını aldıktan sonra diğer tarafı da aynı şekilde e, aynalayacaklar ve motorun kılıfını dikecekler. Burada tabii ki en büyük avantajı, şimdi mesela benim motosikletim standart işte plakalığı kısa mesela. Bu benim motosikletime göre olmuş olacak yani.
Özel.
Burada her aynen. Mesela internetten de satın alabilirsiniz ama o sizin kendi motosikletinize göre tam olmayabilir. İşte lastiğin ucunu kapatmayabilir. Veya işte bu da bir aksiyonlu bir sahneydi.
Fair play.
Veya direksiyonun ucunu kapatmayabilir, aynasını kapatmayabilir. Şimdi Orhan abi yapacak, böyle cuk tam oturacak, her yerini kapatacak. Gayet güzel, içine dışına yağmur, hava, su hiçbir şey almayacak. Gayet bebek bir şekilde olacak. Şimdi e, gelişmeleri çekelim.
Sözü Orhan.
Motoru özel ölçümüzü alıyoruz ilk önce. Motoru özel olarak yaptığımız için mesela yan granajların uzunluğu, kısalıkları her motora birebir aynalıkların çıkmasına göre özel ölçüler yapıyoruz. Mesela bunun ölçüsü şu anda iki yirmi. iki yirmi boyunda. Arka ölçümüze bakıyoruz bir metre. Ön ölçümüz yüz elli santim.
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
I got the horses in the back, horse stock is attached. Hat is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, you can whip your horse.
Motosikletimizin kılıfının yapım aşamasını izlediniz. Motorumuzun kılıfını yaptık. Bu her motora birebir özel olarak kendi firmamızca yapılıyor. Motorunuza geliyorsunuz buraya, çayınızı kahvenizi içerken biz motorunuza birebir kalıbını alarak aynalarını, arka stoplarını, lastiklerini birebir ölçüleri alarak motorunuzu size kılıfını hazırlayıp teslim ediyoruz.
Orhan abinin anlattığı üzere de gerçekten motosiklet brandası motosiklete özel olarak üretilmeli bence de. E, çünkü işte dediğim gibi, daha demin de bahsettiğim gibi e, arka plakalık değişik olabiliyor. Ön farda koruma olabiliyor veya e, top case olabiliyor motosiklette. E, bunlar sizin standart aldığınız brandalara uymayabilir veya standart aldığınız branda daha deminki bizim ayrım yaptığımız gibi ince çıkabilir. Sizi kış aylarında daha fazla yorabilir. Taktığınız brandanın gerçekten işe yaradığını düşünerek takın arkadaşlar. Biz de bu brandanın gerçekten işe yaradığını düşünüyorum. Kesinlikle yağmur, çamur, su almaz. Zaten burada dikişlerini de detaylı olarak şu anda görüyorsunuz bu tarafta.
Ee, hem bizi yağmurdan, çamurdan, pislikten, tozdan korur. Ben e, motosikleti eğer bir yere götürürsem, şehir dışına vesaire bir yere, e, dışarıda bırakmak istersem kesinlikle bu brandayı üzerine kapatacağım. Çünkü çok beğendim. Dediğimiz gibi yırtıcı hayvan, işte kuş pisliği olur, o gelmez. İşte kedi atıyorum koltuğu tırmalar, bu olmaz. Yani bayağı başarılı bir işlem yaptığımızı düşünüyorum. Buradan da Orhan abi çok çok teşekkür ediyorum abi. Gayet başarılı bir iş oldu.
Peki.
E, motosiklet brandası bitti. Çok da güzel oldu. Bak gel. Şimdi bir şey göstereceğim. Bak. Bak brandanın orijinal rengine geliyoruz. Tamam mı? Bak brandanın orijinal rengi, selamun aleyküm. Hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar biz bu brandayı üç sene önce yine Orhan abiye yaptırmıştık. Tabi üç senedir kar, kış, kıyamet, biz bunu Erciyes'e falan gittik Fatih'le. Telefonları kapatalım demiştim ama kusura bakmayın. Onur arıyor. Buradan da. Çok güzel ama şu an açamam gerçekten. Ee, yağmur, çamur, kar bir sürü şey gördü. Tabi bunun en büyük solma şeyi de galiba abi e, güneşten dolayı soluyor değil mi abi?
Evet, güneşten.
Güneş vurduğu için mecbur soluyor arkadaşlar. Ona yapacak bir şey yok. E, şimdi bunu da yenilemek istiyoruz. Buna bir tasarım yapmıştık biz. Şöyle yan tarafına gel. Buraya bir siyah bir çizgi yapmıştık ama bu ilerleyen süreçte benim çok çok hoşuma gitmedi. Bunu bu sefer komple turuncu yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motosikletimizi yağmurdan çamurdan korumak için branda yaptık. Orhan abi sağ olsun. Ve e, motosiklet taşıdığımız romorkun brandasını yeniledik. E, bunların hepsi için Orhan abiye tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Orhan abinin iletişim adresi şu anda şurada yazıyor arkadaşlar. E, ulaşmak isterseniz, kendi motosikletinize özel motosiklet brandası diktirmek isterseniz veya herhangi bir e, motosiklet romorkunu kaplatmak isterseniz Orhan abiye ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.